Bitmap tabanlı görselleriyle çalışırken her zaman sihirli seçim aracını kullanmak bize avantaj sağlamayabilir. Bazı zamanlarda renkler arasındaki geçiş çok net olmayabilir. Bu gibi durumlarda çalışmalarımızda farklı seçim araçlarını kullanmamız uygun olacaktır. Bu örneğimizde File'dan Import diyerek kitap üç nokta jpeg dosyasını sayfamıza yerleştirelim. Bu görsel içerisindeki beyaz alanları sihirli seçim aracıyla değil, Polygon Lasso Tool'la yani Polygon Kement aracıyla seçelim. Polygon seçim aracını aktif hale getirebilmek için öncelikle Lasso Tool'un üzerine mouse'umuzun sol butonuyla basılı tutuyoruz ve Polygon Lasso Tool'u aktif hale getiriyoruz. Bu gibi çalışmalarda resmi zoomlayarak yani yakınlaşarak çalışmak bize avantaj sağlayacaktır. Bunun için araçlar bölümündeki Zoom Tool'u seçerek istediğimiz bölümü büyütüyoruz. Bu aşamadan sonra tekrar Polygon Lasso Tool'u aktif hale getirip her bir mouse'a sol klik tıklamasıyla seçmek istediğimiz bölümü işaretliyoruz. Seçimimiz tamamlanmadan önce iki çizginin birleştiği anda ortaya çıkan küçük kareyi gördüğümüz anda tekrar tıkladığımızda seçimin gerçekleştiğini görebiliriz. Bu aşamadan sonra artık ters seçimi gerçekleştirmemiz gerekmekte. Ters seçim için Select'ten Select Inverse komutunu tıklıyoruz. Şu anda ters seçim gerçekleşti. Klavyemizden Delete tuşuna basarak kitabımızın etrafını temizledik. Yine işlemi tamamlamak için Exit Bitmap Mode'a tıklıyoruz. Artık çalışmamızı yüzde yüz ekran görüntüsüyle izleyebiliriz. İstediğimiz yere kitabımızı yerleştiriyoruz. Biraz önceki sihirli seçim aracından farklı bir yöntem olarak Polygon Kement aracını yani Polygon Lasso Tool'u kullanmış olduk.